Şimdi şu bu alt kısmı yapacağım. Önce bir eldivenimi giyeyim. Alt kısmı kaynatacağım. Alt süspansiyon kolu. Şunun uzunluğu yirmi beş santim. Ee, biraz göz kararı olacak. Bunu bunun üstüne koyma sebebim, ee, şuradaki mesafe, yani eğer bunu atıyorum altına koyarsam bu yüksek olacak. Ee, yüksek olduğu için, e, bu jantın içine giriyor ya şöyle. Bu janta sürtebilir. Yani gerçi yüksek olsa şu an ya işte bir, e, şey yaptım, yani şuranın mesafesiyle eşit olması için bunun burada durması gerekiyor. Tam anlatamadım da. Ee, şu bunun arası sekiz santim. Bunu zaten ölçülerini şey yapmıştım. Şimdi bunu nasıl yapacağım biliyor musunuz? Göz kararı olacak biraz ama şimdi güzel bir şey göstereceğim size. Şöyle yapacağız. Hemen hemen aynı oldular. Aynen. Bu kısım birazcık tehlikeli. Göze falan gidebiliyor.
yirmi beş milim bu tarafından biraz eğim vermek istiyorum. Şeye, şaseye düz olsun diye. Bu süspansiyon kolu. Şuradan işaret vuruyorum. Yani aynı şekilde kesik atacağız ve e, büküm işlemi yapacağız. Her zamanki yaptığımız yöntem. Buralardan kesik atacağız. Şunu da işaretleyelim. Şimdi buradan şuradan keseceğim, bükeceğim. Biraz keseceğim, sonra bükeceğim. Kurbağacığımdan yardım alacağım. Muhtemelen bu yetmeyecek de. Neyse, diğerini de yapayım da. Diğerini de yapayım, sonra olmazsa e, olmazsa şey yaparım. Bir aynı kestiğim yerden bir defa daha keserim. E, ondan sonra istediğimiz açıya ulaşırız. Bakalım siz görebiliyor musunuz? Şöyle oldu bakın. Buradan geliyor, şuradan bükülüyor. Böyle. Tamam, bu bizim işimizi görür. Şimdi aynısını e, diğer parçaya da yapacağım. Sonra şeye geçiyoruz. E, delme, takım işlemleri filan. Evet, şimdi şuradaki gördüğünüz parçaları kestim. E, yirmi üç milime yirmi üç milim olması lazım. E, onlara delme işlemi yapacağız. Deldikten sonra şu kısımlara gelecek. Yani bunlar şu kısımlara gelecek. Delme işlemi yapacağız. Şurayı da keseceğiz bu arada. Sonra bu gelecek. Bunu da şaseye kaynatacağız. Oynar kısım. Alt süspansiyon kolumuz tamamlanmış olacak. Şimdi delme işlemine geçelim. Süspansiyon kolunun alt kısmını kaynatmaya geldik. O deldiğim küçük parçaları bunun arasına koydum, kaynattım. Şimdi büyük parçaları koydum. Hafiften puntalayacağım.
Zımpara yapınca biraz daha rahatlayacak tabi. Şöyle şeyler kestim. Ee, demirler kestim. Bu e, anlatmıştım ya. E, sıfır aldığım parçaya somun bulamadım. Diş de açtıramadım. O yüzden bu hurda parçaya şunları kaynatacağım. Ve bunları kaynatarak e, süspansiyon kolunun üst kısmına yapmış olacağız. Bir tane daha var elimde. Bu arada süspansiyonumuz bu. Bunu kullanacağız ön tarafa. Şuna biraz su dök. Sanayide ustalar bana dedi ki bunu kaynak yaparken şuna su dök. Yani kaynak yaptığım kısma değil de şu kısma su dök. Hatta istersen bir bezle, sulu bezle dola dediler ama bu hurda olduğu için çok şey yapmayacağım. Yani bozulsa da benim için çok önemli değil. Şimdi ikisini de bitirdim. Açıları aynı mı ona bakacağım. Yani aynı. Şeyler aynı. Açılar aynı. Bir sıkıntı yok. Şuraya biraz büküm yaptım. Buraya büküm yaptım. Oraya tam düzgün uysun diye. Sonra şöyle parçalar deldim. Daha iyi görebiliyor musunuz acaba? Parçalar deldim. Şimdi bunları takacağım ve kaynak işlemi yapacağım. Aa, ama önce bakmam lazım. Uzun gelecek mi acaba? Fena değil. Yani böyle olsa herhalde çok da uzun durmaz ya. Değilse kamber olacak yani. Kesmezsem kamber olur. Kesersem ne olur? Bir takalım bakalım, deneyelim. Şöyle yaptık. Hatta iki x yapalım şunu. İki buçuk oldu. Hı. Şurası. Evet.
Şöyle bir hareket mesafesi var. Aa, bu yani bu bize yeter ama biraz daha rahat olması için yağlamak lazım. Hareket ediyor mu? Yok. Bu iyi. Hareket etmemesi iyi. Zaten şöyle kullanacağız. Şu mesafe bize gayet yeterli. Şuradan itibaren şey yapmıyor. Ee, yukarı gitmiyor ama belki gitmemesi iyi bir şey. Evet. Bugünlük bu kadar yeter benim için. Ee, en çok vaktimi alan şeylerden biri şu delme işlemleri çok vaktimi aldı. Ondan sonra başka vaktimi alan şeyler. Delme işlemi vaktimi aldı yani en çok bugün. Şunları da takalım. O zaman.